Kamera görüntüsü var mı?
Var müdürüm. Maskeli birileri güvenlik kameralarına ateş ediyor. Sonra da pusu gerçekleşiyor.
Bu çocuk yirmi beş yaşındaydı. Haberlerde bir vatandaş öldü dedi geçti. Şimdi inin sokağa. Çalıştığınız adamlara fazladan mesai yaptırın, hikayeyi öğrenin.
Cihan Seyhan ne oldu abi? Bizimle mi?
Pek gönüllü değil.
Ee, ne yapıyoruz?
Konuşalım mı abi?
Gel Doğan otur. Söyle.
Abi ben düşündüm. Sanchez'e de konuştum. Ben bitmiş bir adamım abi. O olaydan sonra hala kendimi affedemedim. Hala da affetmiş değilim.
Ya Doğan.
Abi müsaade et lütfen.
Tamam Doğan ama yine aynı şeyleri konuşacaksın.
Abi bir, bir fikrim var.
Söyle neymiş?
Abi benim artık kaybedecek bir şeyim kalmadı. Sen bana yol ver. Ben de gideyim Reyyaz'ı indireyim. Bana bu imkanı verirsen çok memnun olurum abi. Belki o zaman hapiste de olsam başım dik gezebilirim.
on beş dakika sonra aynı yerde. Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Verdin mi kararını?
Ben kararımı çoktan verdim zaten. Bizim kitabımızda polisle iş yapmak yok.
Ne var peki? Suat gibi olmak mı?
Ya seninle çalışırsam zaten Suat gibi olurum.
Koruyacağız seni.
Sağ ol. Ben kendimi korurum.
Kim yaptı bu işi?
Bilmiyorum.
Polyester işine merak salmışsınız. Hı? Reyaz fabrikaya çöküyor, sonra siz gidip başka bir teklif sunuyorsunuz. Ayrıca güzel fikir kabul etmek lazım.
Neden bahsediyorsun anlamıyorum. Polyester falan.
Peki. O zaman hazırlığını yap. Kısa bir süre içinde hepinizi minibüse dolduracağım ve hapse yollayacağım. Tabii Reyaz Kurudal benden önce davranmazsa. Günah benden gitti. Cihan kardeşim. Veya Özgür. Veya Karayağız. Veya her neyse işte.